Kurucu kadro ya da irade olarak adlandırılan ekibin ilk hedeflerinden birinin din olması hem ilginç hem de beklenen bir durumdu. Bu konuda Hamdullah Suphi bir konuşmasında şöyle diyordu. Milliyetlerin doğmasında son derece yardımı dokunmuş bir hareket vardır ki buna dini ıslahat adını verirler. Reformasyon ismiyle yad edilen bu büyük hareket Türklerin dikkatini ne kadar çekse yeridir. Çünkü kaniyim ki biz de dönüp dolaşıp bu reformasyon hareketini tetkik etmeye ve ondan çıkabilecek derslerden istifade etmeye muhtaç olacağız. Hatta mecbur olacağız. Bu hareket içinde bizi en fazla alakadar eden cihet ana dilinin mabede girmesidir. Anlaşılacağı üzere dinde reform adına kimi hamleler yapılacaktı. Ancak kurucu irade içinde yer alan simalar acaba ne derece dindardı? Reform yapılması görüşüne kapılmışlardı. Yoksa Osmanlı'nın son günlerinde verilen ve Lozan'da hatırlatılan sözler yerine mi getiriliyordu? Yine Cumhuriyet'in ilanından birkaç ay önce Millet Meclisi'nin gündeminde din vardı. 18 Temmuz 1923 günü yaşananları Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir şöyle anlatıyordu. 18 Temmuz 1923'te mecliste Tevfik Rüştü Bey anayasada dinimiz apaçık yazılmalıdır diyordu. Ben söz aldım ve sordum. Anayasada dinimizin İslam olduğu zaten yazılıdır. Tevfik Rüştü Bey, hangi kanaati haykıracaksın ve anayasaya hangi dini yazdıracaksın, Hristiyanlığı mı diye sorunca bu sırada Mahmut Esat Bey söz aldı ve sertçe cevap verdi. Evet, Hristiyanlığı. Çünkü İslamlık terakkiye manidir. Bu dinle yürümez ve bize de kimse ehemmiyet vermez. Tartışmaya Fethi Okyar da katılarak, evet Karabekir, Türkler İslamlığı kabul ettiklerinden böyle geri kaldılar ve İslam kaldıkça bu halde kalmaya mahkumdurlar. Bunun için İslam kalamayacağız diyecekti.